Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizinle beraber korkunç öğretmen oynayacağız ama korkunç güzel bir oyun. Hemen oyunumuza geçelim. Bakalım bu bölümde korkunç öğretmen neler oluyor? Korkunç öğretmene neler oluyor? Evet, başlayalım. Arkadaşlar bu bölümde korkunç öğretmen hayalet olacak. Biz de ne olacağız? Hayalet avcısı olacağız ve onu yakalayacağız arkadaşlar. Hemen bir bakalım, oyunumuza geçelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi bize ipucu verecek burada. Oo, zaten korkunç kötü bir kızgın bir öğretmendi. Şimdi korkunç bir hayalet oldu. Evet bakalım. Ama biz onu ne yapacağız? Ruhunu çekeceğiz arkadaşlar. Kötülüğü alacağız içinden. Bakalım. Şimdi kitabımız var. Bu kitapta bize anlatacak. O kitabı bulmamız lazım. Bu korkunç ruhu nasıl yok edebiliriz? Evet burada kızım. Oo, kızımızı korkuttu. Korkunç şey seni. Zavallı kızımız çok korktu. Evet görürsün bak bakalım. Biz sana neler yapacağız şimdi. Senin o ruhunu alacağız, ruhunu. Evet bakalım gidelim. Arkadaşlar öncelikle hemen biz neye bakıyoruz öncelikle? Malzeme odasına gidelim. Malzeme odasına gideceğiz, bakacağız bakalım. İşimize yarayan bir şey var mı? Nasıl bu ruhu alacağız? Evet bir geçelim bir bakalım. Hemen kapıyı açtık. Hemen gidelim bakalım, burada malzemeler var. Şurada ışıldayan bir pense var. Hemen alıyoruz penseyi. Hemen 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 dönelim ve geri gidelim. Korkunç öğretmene yakalanmadan yakalanmadan hemen üst kata çıkmamız lazım. Şimdi o aşağıda mı? Oo, bahçeye mi çıkıyor? Nereye çıkıyor? Aa, bahçeye çıktı. Bahçeye çıktı. Biz merdivenden yukarıya çıkacağız tabii ki. Merdivenden yukarıya çıkacağız. İkinci kata gidiyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim. Ana, evde hayalet ev olmuş. Evde hayalet ev olmuş. Oo, burada yarasalar var. Şekerler, burada yarasalar var. Evet bakalım burada ne var? <gasps> Hayalet dolu ev, hayalet dolu. Hayalet dolu. Bu hayaletli odayı da geçelim. Bakalım burada ne var acaba? Ay, korkunç bal kabakları. Korkunç bal kabakları var önümüzde engel olarak. Şimdi bunları da geçtik. Ana, bal kabağı hayaleti. Şuna bak, dönüyor dönüyor. Bal kabağı hayaleti dönüyor. Hemen ona yakalanmadan geçelim. Evet, korkunç öğretmenimiz bahçede miydi? Neredeydi? Ana, burada pencere var. Yanlışlıkla dışarıya atlamayalım şimdi. Hemen şuradan bir kapıya geçelim. Evet, karşıya geçeceğiz şekerler. Karşıya geçeceğiz. Evet. Karşıya geçelim. Evet. Bu odada, bu odada. Evet. Bu odaya girelim bir. Gördüğünüz gibi aa, burada bir taç var. Evet. Bu tacın hemen şu taşını sökeceğiz. Evet. Penseyle söktük. Ya peten mi artık? Pense mi bilemedim. Evet. Ondan alıyoruz. Bakalım bu korkunç öğretmenin nasıl ruhunu alacağız bakalım. Ay, nerede bu kadın?
Yakalanmadan, ay yakalanmadan aşağıya bir inebilseydim keşke. Nerede bu kadar? Aa, dışarıda. Dışarıda, evet, bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru geliyor. Bakayım. Ya ne olur gelme ya. Hemen gelme zamanı mı şimdi? Evet, çok yaklaştı bize. Evet, çok yaklaştı bize ama biz ona yakalanmadan hemen görevlerimizi yapalım. Mutfak, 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 mutfak neredeydi? Evet, kitabı gördük. Evet, kitabı gördük. Hemen şu kitabı okuyalım, bir bakalım ne diyor bize. Evet. Oo, bunu alınca yok olacakmış bu taşı. Evet, bize bir iksir lazım. İksir lazım. Bu iksiri bulmamız gerekiyor. İksiri bulduk mu? Çekilecek bunun ruhu. Evet, devam edelim bakalım şekerler. Bakalım yakalanmadan inşallah geçebiliriz. Yakalanmadan. Evet, burada bir kapı var. Hemen şuraya bir gireyim. Hemen şuraya bir gireyim o gelmeden. Evet, iksiri bulmamız gerekiyor. Şimdi iksiri buradan bulacağız. İksiri buradan bulacağız şekerler. Evet, karşıda. Evet, karşıda. Evet, karşı. Ay, düştük mü? Bakayım. Birazcık daha yaklaşalım ve iksiri almamız lazım. Evet, bu iksiri de aldık. Aldık şekerler. Korkunç cadı gelmeden. Korkunç cadı gelmeden hemen bizim geçmemiz lazım. Merdiven nerede? Merdiven. Merdiven nerede? Çok karanlık, göremiyorum ki önümü, göremiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, gelmeden gitseydik ya. Gelmeden bir gitseydik. Bu merdivenler nerede, bu merdivenler? Göremedim şekerler şimdi merdiveni. Göremedim, bir bakayım. Neredeyiz biz şu anda? Neredeyiz? Bir bakayım, bu kapı nerede? Kapı. Kapı nerede? Kapı. Etrafımıza bir bakalım. Evet, bir bakıyoruz etrafımıza. Ama göremiyoruz, göremiyoruz. Nerede bu? Allah'ım ya Rabbim, nerede? Nerede, nerede, nerede? Bir bakalım. Evet, burada bir şeyler var. Burada bir şeyler var. Ama biz merdiveni arıyoruz. Kapıyı bulacağız. Ay, az kaldı, az kaldı. Evet, geliyoruz. Evet. Hemen şu karşıya bir geçeyim, bir bakayım burası nere? Oh, mutfak çok tehlikeli. Mutfak çok tehlikeli bizim için. Mutfak çok tehlikeli. Hemen şuradan girelim. Hemen şu odaya mı girseydik bir? Durun, şuradaki odaya bir girelim. O gelmeden, yakalanmadan şu odaya bir girelim. Burada ne var? Burada ne var? Bir bakalım. Salona açılan kapı, salona açılan kapı. Hayır, salona açılan kapıya giremeyiz. Şimdi şu kapıya bakalım. Her an kar- Oo, burada hayalet çocuk var. Hayalet çocuk var. Aa, ay çok korktum ya. Elim ayağım dolandı şimdi. Evet şekerler. Şu pencereden bence atlayalım bir. Şimdi bizim bu iksiri dökeceğimiz bir oda olması lazım. Orada büyü yapılmış. Büyü odasını bulmamız lazım. Büyü odasına gidelim. Yakalanmadan inşallah gidebiliriz. Evet, üst kata çıktı. Üst kata çıktı korkunç yaratık. Arkadaşlar ruhu ruhu çok kötü bunun. Ruhu çok kötü. Evet, biz buraya hemen iksirimizi dökelim. İksirimizi bir dökelim.
Ay, inşallah yakalanmayız, inşallah yakalanmayız. Evet geliyor bakalım. Şimdi sihirini bozacağız, büyüsünü bozacağız bunun. Evet şu anda büyü bozduk. Evet bakalım. Şimdi bu odaya gelecek. Onun bu odaya gelmesini bekleyeceğiz. Evet bakalım. Evet şu taşı da yerleştirelim. Yerleştirdik. Yerleştirdik. Evet geri kaçalım şuradan. Ay geri kaçalım. Yakalanmamamız gerekiyor. Çok acil bir şekilde yakalanmadan gitmem gerekiyor benim. Bir bakayım. Bir bakayım nerede bu kadın? <gasps> Banyoda mı bu? Mutfakta mı? Aa banyoda. Evet şekerler gelmeden şuradan. Şuradan hemen tekrar bu odaya geçmem gerekiyor benim. Şu odaya geçmem gerekiyor. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir bakalım. Evet. O gelmeden hemen bütün işlemlerimizi halledelim. Yoksa bizi yakalarsa bizi mahveder bu korkunç kadın. Evet. Şurada evet. Bakalım. Arkadaşlar burada bir priz var. Şurada elektrik süpürgesi var. Onun, onun, daha doğrusu o hayalet yakalayıcısı. Elektrik süpürgesi değil. Evet bunu kapatıyoruz fişini yoksa bizi içine çeker. Bizi içine çekmemesi için onu kapatmamız gerekiyordu. Evet bakalım. İnşallah şimdi bunu yükleneceğiz. Sırtımıza alacağız ve onun ruhunu bununla böyle çekeceğiz. Evet aynı elektrikli süpürgesi gibi ruhunu alacak onun. Evet kızımız hazır. Yuppi yaşasın hayalet avcısı zamanı. Evet bakalım. O gelmeden bir bakayım. Şu pencereden bir kaçalım biz. Her an bizi yakalayıp bizi mahvedebilir bu. Kötü ruhlu kadın. Yakalanmayalım kaçalım hemen. Yakalanmayalım kaçalım. Kaçmak istiyorum. Evet. Orada şimdi bakalım odaya girecek mi? Odaya girecek mi? Evet gidiyor. Yavaş yavaş odaya gidiyor. Yavaş yavaş odaya gidiyor. Evet geldi odaya. Şekerler geldi. Evet. Evet geliyor. Evet ruhu böyle artık harekete geçti. Harekete geçti. Her şey dönmeye başladı. Bizi yakalamaya çalışıyor. Yakalayamaz. Orada evet şimdi biz onun ruhunu çekmeye başladık. Evet kötü kadını yakaladık şekerler. Kötü ruhunu çektik onun. Yaşasın. Bu oyunda geçtik. Hayalet avcısı olduk. Evet arkadaşlar oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Abone olmadıysanız hemen abone olup zili açıp beğen yaparsanız da çok mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
What you gonna do when I appear? When when I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine, mine. What you gonna do when I appear? When when I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine.